Esteworld Saç Ekim grubuna hepiniz hoş geldiniz. Ben Doktor Servet Terziler. Saç ekim altı yedi saat süren keyifli bir deneyim olduktan sonra hastalarımız aynı gece İstanbul'un en güzide otellerinde istirahatlerini yaparlar. Yetişmiş, donanımlı ve deneyimli personelimiz otelden bir gün sonra pansuman yapmak için hastamızı hastanemize kontrole getirirler. Biliyorsunuz ki daha önceden bu deneyimleri sizle paylaştığım noktalardan hatırlayacaksınız. Saç ekim operasyonu üç basamaktan oluşuyordu. Birinci basamakta ense bölgesinde kıl kökleri tane tane teker teker fuye motoruyla alınırdı. O alınan bölgeler kızarıklık içinde olduğu için ense bölgesinde o gece koruyucu bir pansumanla istirahat etmesi istenir. Bir gün sonra o pansumanı açar, kıl kökleri aldığımız yerde bir mikrop, bir sivilcelenme, bir hassasiyet, bir alerji var mı diye ilk kontrolünü yaparız. Siz de biliyorsunuz ki her operasyonda birinci günde bir kontrol yapılır. Mikrop kapmaması için o bölgeye antiseptik, mikrop kırıcı solüsyonlar sürülür ve hastamızın kontrolü yaklaşık üç dakika kadar sürer ve orada antiseptik solüsyon sürerek hastamız tekrar istirahati için kendi oteline uğurlanır. Fakat şunu rahatlıkla söylemek istiyorum sizlere. Saç ekim yapıldığı gün bile İstanbul'umuzun çok güzel restoranlarında, Boğazlarımız, Boğaz'daki en güzel mekanlarda saç ekimini yaptırmış insanları artık görmeye İstanbul halkı çok alıştı. Niye? Çünkü saç ekim operasyonu artık o kadar rahat, o kadar konforlu, hastayı sarsmayacak bir şekilde geçiyor ki aynı akşam restorana gidip insanlar yemek bile yiyebiliyor. Yani bir gün sonra, pansumandan sonra İstanbul'da artık alışveriş merkezlerinde saçı bandanalı, saçı ekimi yapılmış insanları görmeye gerçekten bizim en büyük mutluluk kaynaklarımızdan bir tanesi oldu diyebiliriz. Saç ekimden iki gün sonra ise ekim yapılan ön bölgelerde kıl köklerini çok özel bir teknikle yıkamayı hastamıza öğretiriz. Çünkü bu bölgelerdeki kıl kökleri tane tane teker teker yuvalarına yerleştirilmiş. Bunların Ciltle tam bir uyum haline gelmesi bir hafta on gün gibi bir zaman sürecini alır. Hastaya doğru yıkama tekniği öğretilir. Bu teknikle birlikte hastamız saçına, saçlı derisine ve kıl köklerine nasıl dokunacağını, nasıl temas edeceğini çok dikkatli bir şekilde öğreterek yine eğer yurt dışından gelen hastalarımız ülkelerine dönmek istiyorlarsa ekimden iki gün sonra ilk yıkamayla Amerika'ya, Kanada'ya, Avustralya'ya bile uçurabiliyoruz. Yani zaman ben uzun yola gideceğim, aman işte yolda bir şey olur mu endişenizi taşımanıza gerek yok. Şu anda on sekiz, yirmi, yirmi iki, yirmi dört saatlik uçuşları bile rahatlıkla yapabileceğiniz operasyonlar artık hepinizin emrinde. Hatta şunu size söylemekten büyük keyif alacağım. Türkiye'deki üst düzey iş adamları ve bürokratlar saç ekimini yaptırıp Amerika'da bir hafta on yıllık uzun seyahatlere çıkarlar. Niye? Çünkü orada kızarıklık dönemini bir hafta on gün geçirip Türkiye'ye tamamen iyileşmiş halde dönmeyi isterler. Yani operasyondan iki gün sonra seyahat konusunda Çin'e bile, Amerika'ya bile özgürsünüz. Bir dikkat edilecek nokta onuncu gündeki son yıkama. Bu çok önemlidir. Çünkü son yıkamada özellikle ön bölgede kıl köklerini yerleştiren kanallarda kabuklar oluşur. Bu kabukların dökülme işlemidir son yıkama. Bu nedenle hastalarımız özellikle yurt dışından gelen misafirlerimiz de uzun süre İstanbul'da kalamayacakları için kendilerine kendi dillerinde son yıkamayla ilgili bir C D hediye ederiz. Bilgisayarında nasıl son yıkama yapılacağını seyrederler. Görsel olarak doğru bir şekilde hem de anlatarak son yıkama yapmalarını kendine öğretiriz. Son yıkamadan sonra artık hiçbir bakıma ihtiyaç olmadan ekilen saçların sabırla çıkması beklenir. Saçların çıkması ön bölgede ortalama altı aydır. Tepe bölgesinde ise saçların çıkması ortalama on aydır. Bir seneye kadar sabırlı olmak gerekir. Yani saçlarımızın çıkması için altı ay ila bir seneye yakın saçlarımızın çıkmasına fırsat vermek lazım. Çünkü bu köklerin yuvalarına yerleşmesi, içinden kılların teker teker dünya yüzüne çıkması ve istediğimiz kaliteye ulaşması altı ayla bir sene sonra ömür boyu dökülmemek üzerine size verilen en güzel hediyelerdir. Dünyada artık saçlı dolaşmak en büyük arzunuz. Bu da mutluluğu rahatlıkla yaşayacağınız bir uzun ömür sizleri bekliyor. Teşekkürler, saygılar, bol saçlı günler.